Arkadaşlar selam. Bu videoyu size Manhattan'dan çekiyorum. Şu an saat dört. Ee, Madison Square Park'tayım. Burası Midtown Manhattan ile e, Lower Manhattan ortasında. Empire State Building'e çok yakın bir yerdeyiz. Ve akşam dört suları, böyle güzel on beş derecelik bir sıcaklık var. İnsanlar dışarıda oturup kahvelerini içiyorlar. Ve aynı zamanda köpeklerini gezdiriyorlar, hava alıyorlar. Madison Square Park çok büyük bir park değil ama insanların eğlendiği, zaman geçirdiği bir park. Normalde buralarda falan da yazın oturuyor insanlar. Ama çimler falan kurumuş herhalde kardan dolayı. Arkadaşlar müzik çalıyorlar burada. Bakın. Saksofoncu durdu ben gelince. Bu şarkıdan dolayı telif yemeyiz inşallah. Ufak kıza bakar mısınız ne kadar şirin. Şurada da amcam var. Acayip bir şeyler film çekiyor. Burası şöyle bir bu bina var arkadaşlar. Bunun ismi Flatiron Building miydi? Öyle bir şey. Çok eski bir bina. Değişik bir mimarisi var. İnternetten bakabilirsiniz. Bakın burada da insanlar oturuyorlar. Masalar dolmuş. Boş sandalye var. Bir tane kaptılı arkadaşlar. Şu arkadaşlara abi Bu videoyu size ortamı göstermek için çekiyorum arkadaşlar. Madison Square Park. Yani bu mevsimde böyle oluyor. Yaza doğru biraz daha kalabalıklaşır. Ee, şu an pandemi olmasına rağmen görüyorsunuz insanlar maskeyle geziyor. Yine de kalabalık. Normalde tabii daha kalabalık oluyor ama yine de kalabalık. Bakın ablamız şurada oturuyor. Böyle binaların arasında bir park arkadaşlar. Google'a yazarsanız Madison Square Park diye size nerede olduğunu gösterir. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şurada kafe gibi bir yer var arkadaşlar. Oraya doğru yürüyeyim. Size bir de orayı göstereyim. Kafe gibi yer ama kahve satmıyorlar. Arkadaşlar bunlar eee, sıraya şurada giriyorsunuz. Daha çok işte limonata, kızartma, kola, bira falan var. Ben de bira aldım buradan. Şu hanımefendinin oturduğu yerde oturup içtim. Ne kadar güzel, bakar mısınız ortama? Bilmiyorum videoda nasıl gözükecek ama gerçekten güneş güzel vurdu yani. Şu arkada Empire State Building var.
Amcam geri geldi. Bakın burada samuray amcamız var. Öyle sabahtan beri burada deliriyor. Acayip hareketler yapıyor. Samuray. Amcam samuray. Biraz da şu tarafa yürüyeyim. Evet arkadaşlar, yer kalmamış. Şöyle bir tane sandalye var. Şuraya oturalım mı sap gibi? Evet, Madison Square Park videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Have a good one.